Tedavi aslında her hastaya özgü olur. Çünkü her hastanın tablosu ve kliniği kendine özel ve biriciktir. Bu nedenle biz hastalarımıza tek bir şablonda tedavi vermiyoruz. Her hastanın kendi özel durumuna, ek hastalığına göre, yaşına göre ve diğer hastalıklarına göre tedavi planı yapıyoruz. Burada hastalığı durdurucu, ilerlemesini önleyici ve ağrıyı azaltıcı tedaviler seçebiliyoruz. Bizim en sık kullandığımız kortizon dışı antiromatizmal ilaçlar, steroid tedavileri, aynı zamanda hastalığı durdurucu ilaçlar. Bunun yanında daha özelleşmiş akıllı ilaçlar, anti-TNF ya da biyolojik ilaçlar var. Biz bunları hastamızın durumuna ve hastanın uygunluğuna göre tercih edebiliyoruz.